Günümüzde yaşanan hadiseleri yakından takip ettiğimizde küresel emperyalist yapılarla kadim Türk devleti arasında bir seçim olduğudur bence.
Hiç katılmıyorum. Bence ayıran bu
Bence,
Kaba milli, kaba
sistemin getirdiği.
bence
milliyetçi bir şey.
Evet.
ben milli,
Kaba bir milliyetçilik
Hayır, bu
abi doğru
bu.
seçimin farklılığı var.
bir doğru doğru
O
Doğru değil.
doğru bir tespit.
da bu yüzde elli artı bir sisteminin getirdiği zorluklar.
Doğru. Hayır, hayır, hayır. Bu AK Parti'ye gelmese de bakınız bu tespiti, bu tespiti, bu tespiti, bu tespiti yapmamız için Önder Aksakal'ın sözüne de ihtiyacımız yok.
Ve altılı masanın ortaya çıkması, bu kadar büyük iki ittifakın olması. Bu farklılıklar var.
Adamlar açıktan söylüyorlar muhalefeti desteklemeliyiz diye.
Ya Resul Bey yıllarca bu minvalde siyaseti Deniz Baykal'ın C H P'si yaptı.
Açıktan destek veriyorlar. Peki bana şunun cevabını verin.
on beş Temmuz'u niye yaşadık biz?
Şimdi her gün, her gün on beş Temmuz'u yaşadık. Bir de Kemal Bey şimdi diyor ki üç yüz milyar lira ben temiz para buldum getirdim.
Ben de bir iki şey söyleyebilir miyim? Vakit var mı?
Nereden buldu bu parayı? Kim veriyor üç yüz milyar doları?
Canım ağzın yok mu sen de beş yüzde?
Ya. <laughs> Şimdi bakınız, bakınız yani
Evet Nagihan. Nagihan'a söz veriyoruz.
Ben, vakit kalmadı. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Farklı iki örnek, yani bunlarla birebir bağlantılı olmasa da Mısır örneği. Ee, ben Türkiye'nin e, Mısır, iki bin on üçteki Mısır darbesine yönelik tavrını her zaman doğru buldum.
Tabii o zaman baştan doğruydu.
Ee, yani sert tepki koyması önemliydi. Belki çok uzadı. Çok biraz e, romantik bir tepkiydi bu kadar ilişkileri kesmek. O anlamda yanlıştı ama elbette ki daha sonra Mısır'da ortaya çıkan uygulamalara karşı çok sert bir pozisyonda olması gerekirdi. Tutarlılık açısından da, hak, adalet açısından da Tayyip Erdoğan'ın sonuna kadar doğru yaptığını düşünüyorum. Şimdi Mısır'da ne olmuştu? Şimdi demokrasinin varlığı ve yokluğu arasındaki fark. Mısır'da Mursi'ye karşı ayaklananlar demokratik haklarını kullanmak için meydanlara çıkmışlar ve onlar uzun süre meydanlarda kaldılar. Ve daha sonra istediklerini, ya eş zamanlıdır.
aynı bizdeki Gezi olayı gibi orada bir şey var. Evet. Evet.
Yani aslında Türkiye'de o dönem başbakan olan Tayyip Erdoğan'ın biraz da fazla tepki göstermesi Türkiye'de de benzer olayların olmasından da kısmen kaynaklanıyor.
İkisi de bir, bir merkezden, ikisi de bir merkez. Hem Mürsi'ye hem Erdoğan'a yönelik aynı merkezden yöneltilen şeyler de onlar.
Peki bakın, demokrasi olmak ve olmamak arasındaki farklar.
Evet.
Mısır ve Türkiye'yi kıyaslamıyorum. Türkiye demokratik anlamda tabii ki Mısır'ın ilerisinde.
Ya, ya yüz elli yıllık meclis tecrübemiz var bizim.
Elbette ki. Yalnız bakın, Mısır'da Mursi'yi devirdikten sonra bir alternatif olmadığı için çok fazla meydanlarda kaldılar ve Mısır bir gerçek demokrasi olmadığı için orada hemen e, asker devreye girdi ve yaşananları, insanların nasıl takır takır vurulduğunu, o dramları hatırlıyor.
Yani bunun bir uluslararası background'ı yok mu?
Bak, uluslararası olarak bakın, siz boşluk olursa o boşluğu emperyalist güçler, hegemon güçler her zaman doldurmak isterler.
Tamam, güzel.
Önemli olan gerçek bir işleyen demokrasiyseniz bu boşluk olmaz.
Biz boşluk bırakmalı mıyız?
Bakın Fransa örneği. Bugün Fransa'da çok büyük olaylar yaşanıyor. Fransa'da çöpler dağlar oluşturuyor. Bütün her şey donmuş durumda. Fransa şu anda çok korkunç bir manzarayla karşı karşıya. Hiç kimse Fransa'da ya boşluk oluşur, asker müdahale eder, Fransa kaosa gider diyor mu? Tamam, birçok aksamalar oluyor. Hiçbir şey doğru dürüst işlemiyor.
Fransa'da beş tane cumhuriyet kuruldu.
Büyük sefalet yaşanıyor. Ama Fransa'da hiç kimse bu boşluğu kim doldurur demiyor.
Evet.
Gerçek demokrasi olursanız boşluk olmaz.
Evet.
Önemli olan
Programın sonuna geldik
İşte gerçek
Evet.
arkadaşlar.
hani o zaman Fransa'da da
demokrasi,
Ben
kimse dış güçler Fransa'yı böyle yapmak istiyor diyemiyor.
gerçek, gerçek demokrasi bu ülkenin Gazi Meclisi'ni bombalayanlara size af yetkisi getireceğiz diyenlerle mücadele verilerek yapılır.
Bakın şunu söylemek istiyorum. Ama sonuna kadar, bakın o bombalayanlarla sonuna kadar mücadele etmemiz gerekiyor.
Tabii. İşte bu gerçek demokrasi bu.
Mesele şu: boşluk olursa dış güçler devreye girmek için hazırlıklı.
İşte boş, bunu yaptığı zaman da ötekileşiyor adam.
Siz dış güçleri atamazsınız. Önemli olan içeride boşluk bırakmamaktır. Ve boşlukları sadece demokrasiyle doldurabilirsiniz.
Doğru kabul ediyorum. Ya bunu kabul ediyorum da yani ne diyor mesela uluslararası medya?
Bakın bizim gibi bir psikolojisi olsa Fransızların şu an Macron'un çıkıp ey beni devirmek istiyorlar diye demeçler vermesi gerekir.
Uluslararası medya ne diyor? Şunu söylüyor. Uluslararası medya şunu söylüyor. Türkiye Türkiye'de binlerce insan hapiste derken birileri bunu demokrasi adına alkışlıyor. Halbuki meclisi bombalayan adam, yani sen kanun hükmündeki kararnameyle hepsini atılanların geri getireceğiz demek, helikopteriyle Yunanistan'a sığınan hainleri kendine Cumhurbaşkanlığı pilotu yapsın Kemal Kılıçdaroğlu.
Ben de diyorum ki bakın on beş Temmuz gibi bir korkunç,
Bak buradan söylüyorum.
Şimdi bakın bu bu bu
şimdi bu, bu
Bu değil,
dil bu dil bu bu dil bu bu
evet bu, bu dil
haindir.
bu
doğru bir dil değil.
Helikopteriyle Yunanistan'a sığınan adam, bak ben hiç kimseye siyaseten hain demem ama savaşmakla mesul olduğun adamın toprağına askeri helikopterle sığınıyorsan sen hain değilsin, hain oğlu hainsin.
arkadaşlar bu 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 dil
Bu değil, aynen de budur,
E, o,
Tamam o yapılan
haindir.
ya ne
yanlıştır da hayır.
Haindir, nesi açıklayacak? Ben şunu söylemiyorum ki siyaset yapan bir adama daha ben bugüne
ya şimdi
Hayır benim söylemek istediğimden
kadar hain demedim.
askeri darbeye kalkışmış, darbeci kaçmış.
bambaşka bir yere gittik.
Kendi, hayır kendi meclisini.
Kim kaçmış?
Darbeci.
Darbeci kaçmış. Nereye kaçmış?
Başka ülkeye kaçacak.
Ha, haindir işte bu.
Nereye kaçacak? Kendi ülkesine kaçacak.
Devletin sana verdiği silahla Yunan'a sığınıyor,
Yani elbette o
Orhan Bey.
Rum'a sığınıyor, Ermeni'ye
darbeci hain canım. Onu savunan kimse yok.
Orhan Bey.
sığınıyor.
Neyse bir dakika arkadaşlar, sakin olun.
Tabii ki onlar hain. Onu tartışacak halimiz yok.
Evet.
Sakin olalım. Ya bir bir kere şimdi seçimlere yaklaşıyoruz.
Haine hain demek lazım, evet.
Gerilimi artırmadan.
Aslında ben şu T C G Anadolu şeyini biraz e, Yusuf Bey anlatsın diyecektim ama doldu mu vaktimiz?
Onu da haftaya.
Hep Nagehan Hanım yüzünden oldu.
Onu da haftaya anlatırız. En az ben konuştum ama bakın tekrar hatırlıyorum.
Evet.
Boşluk bırakmazsanız dış güçler şunu yaptı bunu yaptı tartışmalarına da gerek olmaz. Biz içeride gerçek anlamda demokratik bir sistem, bir hukuk devleti inşa etmeyi başarabilirsek Amerika'da bir şey yapamaz, Rusya'da bir şey yapamaz.
Şimdi boşluk Nagehan Hanım, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun ama bu boşluğu bırakmaması gereken siyasilerdir. Siyasetçi ne çözümü Amerika sefaretinde, ne okyanusun ötesinde, ne Avrupa'da aramayacak. Onlarla kendi meselesini, evet, boşluk bırakmadan kendisi çözmeye, evet, demokrasi.
Yok. Demokrasiye inanacağız. Demokrasi yok.
E şimdi yani Millet İttifakı'nın attığı, ya Millet İttifakı'nın attığı adıma ne dedik Meral Akşener?
Olağanüstü şartlar, özel şartlar, şu seçimi bekle, bu dönemeci bekle demeyeceğiz. Tayyip Erdoğan nasıl bu kadar güçlü bir siyasetçi oldu?
Bunlar ortak aklı temsil etmiyor.
De attığı demokratik adımlarla.
Bakın millet iradesini, Meral Hanım'ın sözü, millet iradesini temsil etmiyor bu masa. Ben söylemedim. Kendi ortakları söyledi.
Ben bir şey söyleyeyim.
O boşluğu onlar bıraktığı için bunları konuşuyoruz. Yoksa sadece kendi programıyla, kendi efendim çözüm önerileriyle karşımıza çıksa onları konuşurduk.
Ben herhangi bir